Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dolu Kadehi Ters Tut'tan Madem şarkısına bakacağız. Uzun zamandır benden istediğiniz çok güzel basları olan bir parça. Şarkıya geçmeden önce size şöyle güzel bir haberim var. Bundan sonra videolarıma en çok yorum ve like atan 3 tane aboneme her ay özel ders vereceğim. Adana'da ise birebir ders vereceğim. Değilse yurt dışında veya yurt içinde ise online ders vereceğim. Bunun için yapmanız gereken tek şey like ve yorum atmak. Ben bunları görebiliyorum. En çok yorum atan ve like atanlara bakacağım ve ona göre 3 kişiyi seçip derse başlayacağız. İlk ders Nisan ayında başlayacak. Onun için zamanınız var. Yorumlarınızı, like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca diyelim ki 2 kişi var ve ikisinin de yorumu aynı sayıda. O zaman ya çekiliş yapacağım ya da ikisini birden alacağım. O duruma göre değişir. Siz onun için yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi istiyorsanız şarkıya geçelim. Bundan sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Simsiyah bir gecede yalnızdın, aydan bile beyaz. Seni ilk gördüğümde dedim bu kız lütfen biraz benim olabilir mi dedim, olabilir. Sordum olabilir mi dedin, olabilir. Kıskananlar oldu, üzülenler oldu, delirenler oldu dedim olabilir. Of bu ne güzellik be hatun. El alemin yüzünden seni sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim, aşığım mutluyum vazgeçmeyeceğim. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim, kim ne derse desin bana ne diyeceğim. Seni orada görenler mi olmuş, orada olduğunu duyanlar mı olmuş? Başımıza ne geldiyse güzelliğinden, düşemedik bir milletin dilinden. Seni orada görenler mi olmuş, orada olduğunu duyanlar mı olmuş? Başımıza ne geldiyse güzelliğinden, düşemedik bir milletin dilinden. O Be hatun. El alemin dilinden seni sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim, aşığım mutluyum vazgeçmeyeceğim. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim, kim ne derse desin bana ne diyeceğim. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim, aşığım mutluyum vazgeçmeyeceğim. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı. Aldım bir kere geri vermeyeceğim, kim ne derse desin bana ne diyeceğim. Bana ne diyeceğim? Bana ne diyeceğim? Bana ne diyeceğim? Bana ne diyeceğim?